Bu videoda sizlere Creality'nin yeni tarayıcısı olan C R-Scan Otter hakkında bilgi vereceğim. C R-Scan Otter özellikle büyük ve orta ölçekli nesneleri taramak için üretilmiş fiyat performans odaklı bir üç boyutlu tarayıcı. Birazdan hangi sektörlerde kullanılabileceğinden bahsedeceğim. Ondan önce bu videonun sponsoru olan Genix'ten bahsetmek istiyorum. Genix, Creality'nin de aralarında bulunduğu dört tane büyük üç boyutlu yazıcı firmasının Türkiye'deki resmi distribütörü. Bu tarayıcının da dahil olduğu üç boyutlu yazıcı ekipmanlarını Genix güvencesiyle almak isterseniz Genix'in bayi listesini açıklama kısmında paylaştım. Otter'la öncelikle açık alanda insan taraması yaptım. Açık alanda olması özellikle önemli çünkü güneş ışınlarıyla bu makinenin yaydığı infrared ışınlar birbirine yakın olduğu için bazı karmaşıklıklar olabiliyormuş. Onu test ettim ama açık alanda da problemsiz tarama yapabildim. Ama doğrudan güneş ışığına maruz kalmadım, gölgede yaptım. Bunu da söylemek istiyorum. İlk taramamda dikkatimi çeken şey makinenin tarama hızı oldu. yirmi F P S ile tarama yapabiliyor. Gerçekten hızlı bir şekilde insan görselini yakaladı ve üç boyutlu modelini oluşturdu. Raptor gibi daha gelişmiş modellerde bu altmış F P S'e kadar çıkabiliyor ve daha detaylı objeler taranabiliyor. Ancak fiyat performans olarak bu makinenin öne çıktığını söyleyebilirim. Daha önce Ferret'i de kullanmıştım. Ona göre çok daha hızlı tabii ki. Taradığım insan modelinde kıyafet detaylarının beklediğimden çok daha iyi çıktığını söyleyebilirim. Yüzde bazı hatalar vardı. Özellikle saç kısımlarında da böyle koyu renkli ışığı soğuran malzemelerde de bazı ufak tefek hatalar vardı. Ben de bu hataların giderilip giderilemeyeceğini denemek için tekrar ofiste tarama yaptım. Ofiste yaptığım taramalarda çok daha güzel sonuçlar aldım. Biraz da makineye elim alışmıştı. Bu arada şunu da aklınızda bulundurun. Hiçbir tarayıcı mükemmel sonuç vermiyor. Tarama sonrasında mutlaka ufak tefek temizleme işlemleri yapmak gerekiyor. Dolayısıyla böyle ufak detaylara takılmamak lazım çünkü on binlerce dolarlık tarayıcı da alsanız temizlik yapmanız gerekiyor. Bu temizlik işlemi için de Mesh Mixer isimli ücretsiz yazılımı kullanabilirsiniz. Daha önce kendi heykelimi yaptığım videoda bu yazılımı kullanmıştım. Sonrasında araba parçaları taradım. Araba parçası tararken gerçekten çok detaylı veriler toplayabildim. Hem çözünürlüğü hem ölçeklendirmesi gayet iyiydi. Daha sonrasında güneş altında arabanın ayna kısmını taramaya çalıştım. Hem beyaz olduğu için hem de doğrudan güneş ışığı vurduğu için o konuda başarılı olamadım. Eğer markerlar yapıştırsaydım ya da gölgede yapsaydım bu işlemi kesinlikle çok rahat tarayabilirdi. Bu tarayıcı aynı Ferret gibi kızılötesi ışık ve kamera kombinasyonunu kullanıyor. Raptor gibi lazer teknolojisi yok. Makinenin hassasiyeti de sıfır nokta sıfır iki milimetre. Tabii ki bu kadar hassas ölçüm yapacak bir veri elimde yok ama gerçekten detaylı tarama yaptığını gözlemleyebiliyorum. Otter'ın öne çıkan diğer özelliği ise renkli tarama yapabilmesi. Renkleri çok iyi giydiriyor. Önünde de iki tane ışık var. Dolgu ışığı gibi kullanılabiliyor. Kısmen karanlık ortamlarda da taradığı modelin üzerine renk giydirmesini güzel bir şekilde yapabiliyor. Bunu denemek için de paketin içinden çıkan baykuş modelini taradım. Biraz fazla aydınlık olmuş. Çok ışık vermiştim. Bir de farklı bir insan modelini taradım. Burada saç rengi biraz daha açık olduğu için saçlar çok daha düzgün çıktı. Daha önce taradığım modellerde saç rengi biraz daha koyuydu. Dolayısıyla böyle bazı bölük pörçük yerlerde vardı. Dolayısıyla çok daha hassas bir şey yapmak istiyorsanız saçın rengi açık olan insanları tarayabilirsiniz veya böyle pudra gibi bir şeyle kısmen renklendirip daha sonradan onları yıkayabilirsiniz. Burada yine dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Makinayla tarama yaparken bir elimde bilgisayar, bir elimde tarayıcı olması uzun sürede insanı biraz yorabiliyor. Özellikle dışarıda rüzgar eserken bunu yaptığımda bilgisayar düşecek mi diye biraz endişe de etmedim değil. Ofis ortamında bilgisayarı masanın üstüne koydum ama yine de kablo bir kısmen rahatsız ediciydi. Şu şekilde bir tarayıcı kesinlikle çok daha kompakt oluyor. Ama bu makine bu makineden çok daha yüksek performanslı ve daha hassas işlemler yapabiliyor. Eğer bu tarzda ve daha gelişmiş bir makine arıyorsanız da Raptor serisine bakabilirsiniz. üç boyutlu tarayıcıları kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler de var. Örneğin dümdüz ve geometrisi zayıf yüzeylerde marker yani işaretleyici kullanmak gerekebilir. Aşırı şeffaf şeylerde yine boyama yapmak gerekebilir. Ya da yine geometrisi zayıf olan küçük parçalar da olsa marker kullanmak gerekebilir. Ayrıca Otter'a ek olarak yanına bir döner tablo alıp ikisini beraber de kullanabiliyoruz. Ben de video çekimlerinde kullandığım bir döner tablo olduğu için onunla test ettim. Gayet güzel çalıştı ve tarama işlemlerimi kolaylaştırdı. Sürekli modelin etrafında dönmek yerine tarayıcıyı ve modeli sabit tutup modeli kendi ekseninin etrafında çevirmekte bir kolaylık sundu. Bunu denemek için de şu matkabı taradım. Matkap gerçekten çok güzel tarandı. Özellikle o parlak metal uç tarafının hiç taranmayacağını düşünüyordum. Çünkü ilk görsellerde böyle orayı yok saydı ama birkaç tur döndükten sonra onun da verisini güzel topladı. Normalde bu tip nesneleri taramak zordur. Tabii ki çok hassas olmadı o matkabın en uç kısmı ama yine de çözünürlüğü çok güzel, renkleri çok güzel. Özellikle alttaki yazılar, detaylar, vida delikleri, ızgaralar, üzerindeki ayarlanabilir dönen parçalar, bunların hem ölçüleri hem de şekilleri çok güzel çıktı. Bu verilerden yararlanarak bu matkaba bir çanta tasarlayabilirim veya matkabın bir parçası kırılırsa bu modelden faydalanarak aynısını üç boyutlu yazıcıyla basıp kullanabilirim. Örneğin pili öldüğünde o pil kutusunun taramasını yapıp içerisine kendi pillerimi yerleştirip kullanmaya devam edebilirim. üç boyutlu tarayıcılar gerçekten hayatımızı kolaylaştırıyor. Küçük nesnelerdeki performansını görmek için bir tane bir lira taradım ama bunu çok iyi beceremedim. Herhangi bir şey yapmadım. bir lirayı aldım, koydum. Daha iyi ışık şartlarında belki daha iyi taranabilirdi. Çünkü bu makinayla bozuk para tarayıp güzel başarı elde edenler var. Ama genel olarak orta ve büyük ölçekli ürünlerde çok daha iyi başarı gösterdiğini söylemek mümkün. Sonuç olarak Creality C R Scan Otter, otomotiv, sanat, insan tarama ve genel üç D modelleme gibi birçok alanda uygun fiyatlı ve pratik bir çözüm sunuyor. Baykuş, insan yüzü, tüm vücut ve matkap taramalarımda iyi sonuç aldım. Bozuk parada ise biraz zorlandım. Eğer orta ve büyük boyutlu nesneleri tarayacaksanız kesinlikle Creality C R Scan Otter'a aşağıya bıraktığım linkten bakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız.